Özellikle yönetim kurullarında kadınlar konusunu nasıl e, şekillendireceğini anlatır mısınız kısaca hocam?
Tabii. Ee, kadınların yönetim kurullarında daha fazla yer alması konusunda esasında e, bütün paydaşlar hemfikir. Kimse bunun kötü bir fikir olduğunu düşünmüyor. Herkes bunun e, farklı e, olumlu sonuçları olacağını düşünmekte. Ancak bunu hayata nasıl geçireceğiz? E, nasıl e, bu yavaş ilerlemeyi daha hızlı bir ilerleme haline dönüştüreceğiz? Bunları konuşmak üzere taraflar bir araya geldi yol haritasının hazırlanmasında. Taraflar derken de tabii iki önemli taraftan söz etmek lazım. Bunlardan bir tanesi e, uygulayacak olan, yani yönetim kurullarında daha fazla kadını seçecek olan şirketler. Diğer taraftan da şirketlerin e, bu konuda ilerlemesini destekleyecek, e, bunu teşvik edecek düzenlemeler, açıklama e, kuralları, yasalar vesaire, bütün bunlardan sorumlu olan yasa ve kural koyucular. E, bu proje e, ilgili e, devlet kurumlarını, e, düzenleyici otoriteleri ve şirketleri bir araya getirdi. Bir ortak e, e, yol haritası e, çizme konusunda.
Hı hı.
Tabii bu yol haritası e, pek çok adımı içeriyor. E, bunlardan birincisi ve en önemlisi esasında e, mevcut yasa ve düzenlemelerin e, bu konuda nasıl bir engel ya da teşvik unsuru olduğunun anlaşılması, diğer ülkelerdeki örnekleri inceleyerek hangi ülkelerde ne tip düzenlemeler, ne tip teşvikler bu konuda olumlu sonuçlar alınmasına yol açtığının anlaşılması ve buna göre yol haritasının detaylandırılarak şirketlere destek olunması. Şunu söylemek lazım, her uygulama, örneğin kotalardan söz edebiliriz, açıklamaya yönelik düzenlemelerden ya da listeleme kurallarından söz edebiliriz.
Hı hı.
Bunların hepsi her koşulda olumlu sonuç vermiyor. Çünkü önemli olan yetkin ve yetenekli kadınların gerçekten yönetim kurullarına katılmasının sağlanması. Bunun için de şirketlere destek olacak bir takım araçların geliştirilmesi yine yol haritasının bir parçası. Örneğin yönetim kurullarına aday gösterme sürecinde şirketlere yardımcı olacak bir rehberin hazırlanması burada söz konusu. E, tabii burada en önemli e, sanıyorum şirketler açısından e, onları teşvik edecek e, unsur, burada Türkiye'nin çok önemli iki yatırımcısının, I F C'nin ve E B R D'nin bu projede yer almış olması e, ve e, yatırım yapacakları ya da borç verecekleri şirketlerde yönetim kurullarında kadınların olmasını olumlu bir faktör olarak değerlendirdiklerini de e, bütün e, diğer paydaşlara ve şirketlere e, bu proje vasıtasıyla da bir kez daha iletmiş olmaları.
Hı hı.
Ee, bir de kısacık şeyi sorayım hocam. Ee, bu havuzda yeterince kadın aday yok deniyordu veya işte pipeline'dan yeterince şey gelmiyor deniyordu. Onu galiba aştık değil mi? Birkaç sene önce de sizinle buluştuğumuzda konuşmuştuk. Ee, o durum, o konuda ne durumdayız Türkiye olarak?
Evet. Evet, e, hala bir veri tabanımız var ve bu veri tabanımız giderek genişliyor. Şu anda e, üç yüz elli civarında kadın var burada. Ama bunların içinde örneğin şu anda zaten yönetim kurullarında görev yapan kadınlar yok.
Hmm.
Bunlar e, yönetim kurullarında görev yapmaya hazır olan kadınlardan oluşan bir e, veri tabanı ve bu veri tabanından biz I F C ile ve E B R D ile birlikte çalışarak onların yatırım yaptıkları şirketlere ya da e, private equity şirketleri aracılığıyla dolaylı olarak yatırım yaptıkları şirketlere kadın üye atanmasını gerçekleştiriyoruz.
Hmm.
E, dolayısıyla bu önemli bir mesaj. E, e, ama dediğim gibi sanıyorum e, bizim tahminimize göre e, mevcut e, Kagider örneğin düşünün. E, Kagider'de her biri şirket kurmuş ve yöneten kadınlar var. Kendi işlerinin yöneticisi bunlar.
Doğru.
Ama biz bu kadınları başka şirketlerin yönetim kurullarında bağımsız üye olarak görmüyoruz. Aynı şekilde TOBB'un Kadın Girişimciler Kurulu var.
Evet.
Türkiye'nin her yerinde müthiş kadın girişimciler var. Bazen onların toplantılarına katıldığımda şaşırıyorum. Bu kadar yetkin, bu kadar donanımlı kadınlar erkeklerle kıyasladığımda iş dünyasını e, temsil eden e, bana çok daha e, yetkin ve yetenekli geliyorlar açıkçası söylemek gerekirse.
Çok iyiler.
Onları da şirketlerin yönetim kurullarında görebilmemiz lazım. Bütün bunları düşündüğümüzde biz bu alışkanlığı geliştirirsek, yani şirket yöneten, icrada görevli kadınların başka şirketlerde icrada görevli olmayan bağımsız yönetim kurulu üyeleri olarak da ekonomiye katkıda bulunmalarını hazmedebilirsek, <laughs> o zaman sanıyorum çok daha geniş bir havuzdan yararlanma şansımız olacak. Bir de tabii şöyle bir elimizde sorun var. Türkiye'de malum iş grupları var, holdingler var ve bu holdinglere bağlı pek çok şirket var ve bu holdingler dolayısıyla pek çok alanda birbirleriyle rekabet içindeler.
Rekabet için doğru.
Birbirlerinin yönetimindeki kadınları kendilerine e, bağımsız yönetim kurulu üyesi olarak almak ya da vermek konusunda istekli değiller.
İyiler. Doğru.
Çünkü işte iki tane e, bağımsız şirketi aldığınızda e, bunlar rekabet etmiyor. Dolayısıyla bir, bir şirketteki icrada görevli kadın diğerinde olabilir diye düşünüyorsunuz. Ama iş grupları olunca pek çok konuda e, insanlar yer değiştirebiliyor, rekabet içine gelebiliyor, girebiliyorlar.
Çok doğru.
Bu şeyi biraz aşmamız lazım. Bu ön yargıları aşarak e, yetkin kadınları daha e, geniş e, olarak kullanabilmemiz lazım. Benim tahminim Türkiye'de yönetim kurullarında yer alabilecek, halka açık şirketlerin yönetim kurullarında yer alabilecek yaklaşık bin bin beş yüz civarında kadın var.
Bu da e, şeyi de düşünün tabii, Avrupa'da olan e, pek çok Türk e, kadın var, e, yetkin, profesyonel e, yönetim kurullarında buralarda görev alan.
Harika. Tabii.
E, onları da değerlendirmek mümkün. Yani şu artık e, malum toplantıların çoğu zaten e, sanal olarak yapılıyor.
Tabii. Her yerde değil mi?
E, ama bu e, pandemi dönemi geçtiğinde, seyahat edilebilir hale geldiğinde zaten iki üç saatlik mesafeler e, yönetim kurulu toplantılarına katılmak için bir engel değil. Dolayısıyla yeterince kadın yok argümanı gerçekten e, geçersiz bir argüman.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam vakit ayırdığınız için. Tekrar görüşmek üzere.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.